Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün bana
Bugün sizlerle birlikte
niye ben buna da yapalım, tamam mı? Lütfen yorum atın buna.
maalesef bana bir şey demek istediğim için ne yapmıyoruz?
Yeter ama.
Tamam. Esas'a geçelim. Bugün bir takipçimizin yine üzeri içine aynı takipçimiz. Fark etmiyor. Onun üzeri, isteği üzerine ne yapıyoruz?
Yüz kat mı?
yüz kat maskara ve yüz, yüz kat ruj. Haydi ben eşyaları getirip geliyorum.
Hı.
Bir tane ruj bile bulamıyorum.
Bul.
Buldum. Bu az kalmış. Tamam. Hadi başlıyoruz. Kötü. Ben geliyorum.
Ah! Yüz nerede la? Hemen ben geliyorum yüzü bulup. Nerede la? Hemen dur.
Şimdi geldik arkadaşlar ve Naciye'ye başlıyoruz. İlk maskara mı yapalım yoksa ruj mu? Söyle bir tane.
İlk önce yürüyüş.
O ruj değil ha.
Ben sürsem.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Biter biter.
İşte taş kim yenerse oturuyor. Sonra hile yapmak yok ama.
Ha.
Taş kağıt makas. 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 İki iki.
Ya! Lütfen ben yaptım, ben yaptım.
Ama başta anlaştık. Arkadaşlar hile yapıyor.
Arkadaşlar lütfen ben yaptım. Bak, bak bunu şapka.
Hayır bana ne?
Bak şapkam nasıl? Bu şapkayı sana veriyorum.
İstemiyorum Naci. Söyleme lütfen arkadaşlar.
Ya.
Hadi. <laughs> Hadi. Doğru düzgün yap. Hadi hayır. <laughs> Hadi gel. Yapma, yeme yeme. <laughs> Bir kat oldu. Yalan Naci, komik değil. Arkadaşlar videoyu bozuyor. Ben çekmiyorum böyle video.
Hadi.
Tamam hadi.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Altmış! Altmış da böyle gözüküyor. Altmış bir, altmış iki, altmış üç. Bitti. Bari buna bitir. Tamam sonrası. Arkadaşlar. Yıldız mı bitti? Evet bitti sayılır. Şöyle temizlik. Tamam sıra maskarada. Maskara birazcık. Hadi gel yapayım artık. Şimdi yemeğin suyuna espri yapabilir miyim? Tamam. Yemeğin suyuna kim banmış? Yara banmış. Ay yara ban. Ay yara banmış. Yok goli banmış. Tamam hadi gel. Bak tutamıyorum şimdi yüzünden. Odaklı yapmıyor. Ben buna bir tane daha espri yapabilir miyim? At, at, at zürafaya ne demiş? Sen de bir gün atlayacaksın. Hayır. E neydi ya? Bana doğru sen de yavaş. Tamam hadi güzel bir şekilde. Ben uzun sen kısa. Hayır lafa dememiş. At demiş. yedi, sekiz, dokuz, on. Patlayacağım. Bombaya ne demiş? Patlayacağım bombaya ne? Sen de bir gün patlayacağım. Sekiz maskara yaptık. Tamam bekle. otuz oldu. Ama bak şimdi. Bu, bunu elli yap bunu da elli yap. elli. Mantıklı. Mantıklı. Evet. Ay otuz bir, otuz iki. Tamam elli. Gözüm açamıyor.
Bitti. Hmm. Şimdi Dur.
Kime? Ama sana öpeceğim çekil.
Hayır dur. Daha doğru düzgün yapmadık. Dur. Hayır. Dur.
Aa, öpeceğim.
Aa, dur. Hayır, ilk başta taşan yerleri düzeltelim. Arkadaşlar dur. Dur arkadaşlara gösterelim.
Ay yaradım. Ama katman gitti geriye yüz.
<laughs> Yalası yapacak bir şey yok, zaten bitmişti. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Benim bak şunu yok. Icardi de var arkasında. Bakalım nasıl olacak. Naci bu geçen bir değil dostlar. <laughs> Naci. Bu geçmeyen bir şaka mısın? Geçmeyen bir arkadaşlar bu. <gasps> Bak bir şey yapmayı unuttuk. Dur dur yüzünü getir.
Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Gözüme girdi.
İyi misin bakayım?
Hmm.
<laughs>
Tuna Ali böyle şimdi masayı yapıyor.
O tatlı dilin aşkı bakışın.
Abla çok güzel. Nasıl yaptın?
Çok güzel. Bak sana bir kağıt vereyim ona, tamam mı? Bunu
Arkadaşlarla da göstereyim.
arkadaşlar aranızdan birine hediye edebiliriz. Hediye edebiliriz bu kağıdı öpücüklü olursa isteyene. Instagram adresimi şuraya yazıyorum.
Abla yüz şeyimi de yapalım, yüzümü.
Naci'ninkini de şuraya yazıyorum.
Abla yüzümü böyle yapalım mı?
Bakalım. İstek atın, belki kabul ederim. Hadi bakalım sen onunla uğraş şimdi. Icardi yazısını da yapıştırabilirsiniz istiyorsan. Ne düşürdü?
Öptüm. Makas. Makas.
Tamamını öp, tamam mı? Öpebildiğin kadar. Naci'nin sana ben koyacağım zaten. Geldik bir şey oldu.
Abla buraya kesersin.
Naci yere düştü. Birazcık onunla uğraştık. Neyse şimdi diyeceklerimiz bu kadardı. Naci'yi zaten koyacağım.
Ama
Sizi çok seviyoruz. Bye bye. Ee, tekrar isteklerinizi şu e, son shorts videoma yazın.
bak nasıl oldu, bakın. Bakın.
Bye bye. Bye bye.